Sahne üzerine yerleştirilen sembol örnekleri, yani yansımaları birbirlerinden bağımsız olarak döndürülebilir, ölçeklenebilir, boyutlandırılabilir. Hatta bazı özellikleri, örneğin alfa yani saydamlık özelliği gibi özellikleri değiştirilebilir. Bu örneklerin renklerini de değiştirebiliriz. Ancak bu işlemi yapmak için kütüphanedeki boya kova aracını kullanamıyoruz. Bunu farklı bir yöntemle yapmamız gerekmektedir. Sahne üzerindeki yansımaların özelliklerini değiştirebilmek için önce bu yansımaları seçmemiz gerekmekte. O yüzden Selection Tool'umu alıyorum ve herhangi bir yansımaya tıklayarak yansımanın seçilmesini sağlıyorum. Yansıma özelliklerini değiştirmek için Properties paneline geliyorum. Properties panelinden Position and Size kısmından seçilen yansımanın sahne üzerindeki boyutlarını ve koordinatlarını belirleyebiliriz. Bizim bu örneğimizde ilgilendiğimiz özellikler Color Effect kısmında olacak. Color Effect kısmından ilk olarak Brightness yani parlaklık değerini değiştirelim. Bir örneğe brightness değerinin yüzde yüz yapılması o örneği beyaz hale getirirken, yani ışık değerinin yüzde yüz yapılması örneğin beyaz hale getirilmesini sağlar. Işık değerinin yüzde eksi yüz yapılması ise bu cisim üzerindeki tüm ışığın alınmasını, yani cismin sıfır ışığa sahip olmasını sağlamaktadır. Kullanabileceğimiz diğer bir özellik, bu değeri sıfırlıyorum. Tint özelliği. Tint özelliğini kullanarak sahne üzerindeki yansımanın farklı bir renge gelmesini sağlayabiliriz. Bunu yapabilmek için tint değerini arttırabilirim ya da azaltabilirim. Şu anda cismin beyaz hale geliyor. Neden? Çünkü bu resmin üzerine beyaz rengi ekliyorum ben. Farklı bir renk yapalım. Örneğin mavi yapalım. Maviyi yüzde yüz verdiğim zaman aynı maviyi elde ediyorum. Farklı oranlarda verdiğim zaman ise farklı renkler elde edebiliyorum. Örneğin yüzde elli oranda karıştırdığım zaman kırmızı renkle mavi rengin birbirine yüzde elli oranda karışmasından dolayı mor rengi elde edebiliyorum. Renkleri bu paletten seçmek yerine isterseniz alt taraftaki R G B değerleri de seçebilirsiniz. Bu noktada dikkat etmeniz gereken şeylerden bir tanesi, tüm cismin, tüm yansımanın renk özelliğini değiştirdik biz. O zaman hemen kütüphanemize gidelim. Kütüphane elemanımız üzerine tıklayalım. Cismin yarısını ben farklı bir renk yapmak istiyorum. O zaman cismin yarısını seçiyorum. Bu cisim Merge Drawing ile seçildiği için cismin yarısını seçiyorum ve buraya farklı bir renk atıyorum. Örneğin buraya e, mavi atayalım. Ana sahneye tekrar geri dönelim. Şu anda bakın, dikkat ettiyseniz bunların hepsi kütüphanedeki aynı şekilde görünürken sol taraftaki yansımam üzerine tint etkileştirildiği için ve bu yüzde yüz oranında etkileştirildiği için tamamen mavi gözükmektedir.
Kullanabileceğimiz diğer bir özellik ise burada alfa. Advanced'ı birazdan göreceğiz. Alfa özelliği ile cismin saydamlığının belirlenmesini sağlayabiliyorum. Alfa değerini sıfır yaparsam cisim ekran üzerinde görülmeyecek. Alfa değerini yüz yaparsam cisim ekran üzerinde tam bir şekilde görülecektir ve saydamlığı bu şekilde değiştirebilmektedir. Burada bir şey dikkatinizi çekmiştir büyük ihtimalle. Cisme tint verdiğiniz zaman ya tint veriyorsunuz, ya alfa veriyorsunuz ya da brightness veriyorsunuz. Ancak bunların hepsini tek bir seferde uygulamak isterseniz o zaman buradaki Advanced seçeneğini seçebilirsiniz. Advanced seçeneğini seçerek cismin alfa değerini değiştirebilir. Cismin üzerindeki kırmızı, yeşil ya da mavi ile değişiklik yapabilirsiniz.